Değerli arkadaşlarım, Osmanlı Devleti ile ilgili ilk testimizi çözelim. Beylikten Devlete Osmanlı Medeniyeti ve Osmanlı siyaseti. Osmanlı Devleti'nin kısa süre içinde gelişmesinin nedenleri arasında hangileri etkili olmuştur diyor. Şunu unutmayın, Osmanlı'nın bulunduğu coğrafi konum ki Bizans'a sınır ve cihat gaza faaliyetini benimsemesi, aynı zamanda ticaret yolları üzerinde bulunması, fethettikleri topraklarda iskan, istimalet, hoşgörü yani politikalarını izlemesi, Gaziyani Rum, dört unsur, Gaziyani Rum, Baciyani Rum, Ahiyani Rum ve Abdalan Rum, ki Abdalan Rum Anadolu dervişleri, bunların desteğini alması, Uç beylerin desteğini alması, Akçakoca, Samsa Çavuş gibi, Turgut Alp gibi Osmanlı'nın kısa zamanda büyüyüp gelişmesini etkilenen faktörler olmuş. Cihat anlayışını benimsemesi ve Ahiyani Rumların desteğini alması doğru. Hoşgörülü yani istimalet ve adil bir yönetim benimsemesi doğru. Anadolu Türk beylikleriyle mücadele olmaz ki Osmanlı Devleti beyliklerle ilk başlarda mücadele etmedi, yönünü batıya döndü. Cihat gaza faaliyetini benimsedi. Yani alplik ve gazilik duygusuyla hareket etti. 1 ve 2 doğru cevaptır. Özellikleri verilen savaş hangisidir diyor. Arkadaşlar Osmanlı Devleti ile Bizans arasında yapılan ilk savaş Koyunhisar'dır. 1301 Halil İnalcık'a göre kuruluş bu kabul edilir. Daha sonra işte bunun adı Bafeus. Daha sonra Palekanon, Maltepe, Orhan Gazi döneminde yapıldı bu savaş arkadaşlar. İlerleyen süreçlerde de Haçlarla savaş yapıldı. İlk Haç seferi de ya da özür savaşı da 1364 Sırp Sındığı Savaşı oldu. Hacı İlbey komutasındaki Osmanlı ordusuyla Haçlar arasında yapıldı. Osmanlı Bizans arasında yapılan ilk savaştır. Koyunhisar doğru. Osman Bey dönemidir. Harmankaya Tekfur'u Köse Mihal Müslüman olmuş. Osmanlı himayesine girmiştir. Doğru bu. Maltepe'de Bizans'la, Ankara Timur'la, Sırp Sındığı ilk Haçlı Savaşı, Osmanlı'nın Haçlarla yaptığı ilk savaş. Kösedağ Savaşı Türkiye Selçuk Devleti ile Moğollar arasında, İlhanlar arasındaydı. Eskişehir yakınlarındaki Karacahisar'ı alan ve burayı beyliğin merkezi yapan Osman Bey ilk kadı atamasını da yine Karacahisar'da yapmıştır. Osmanlı Devleti'nin ilk kadısı kimdir diyor. Arkadaşlar Osman Gazi İnegöl Tekfur'undan Karacahisar'ı alır Eskişehir yakınlarında ve oradaki kiliseyi camiye çevirir ve Dursun Fakih'e adına ilk hutbeyi okutur ki Osmanlı ilk kadısı Dursun Fakih'tir. Oraya da kardeşi Gündüz Alp'i subaşı olarak atar. Subaşı güvenlikten sorumlu olan kişidir. Davudi Kayseri bizim ilk müderrisimiz, Osmanlı tarihi için söylüyoruz. Molla Fenari ilk Şeyhülislam'dır. Ebu Suud Efendi, Molla Lütfi bunlar da ilerleyen dönemde işte Kan döneminin ünlü Şeyhülislamlar olacaktır. Aşağıda verilenlerden hangisinin Osman Bey dönemine ait olduğu söylenemez diyor. Osman Bey dönemi 1281, 1326'dır arkadaşlar. Ama işte devletini 1299'da Halil İnalcık'a göre 1301'de kurdu. Karacahisar'ı aldı doğru. Anadolu Türk siyasi birliğini sağladığı büyük ölçüde yanlış. Çünkü Osman Bey döneminde beyliklerle mücadele yok.
Orhan'la, daha çok 1. Murat'la başlayacak. Karamanoğulları'yla savaş olacak. İlk Osmanlı-Bizans Savaşı'nın Koyunhisar Savaşı yapıldı. Doğru. Kardeşi Gündüz Alp'i subaşı olarak atadı. Doğru. Bilecik, İnegöl, Yarhisar aldı. Doğru. B seçeneği yanlış. Osmanlı Devlet Teşkilatlanmasında Orhan Bey döneminde teşkilatlanması Orhan Bey döneminde oluşturulmaya başlanmıştır. Bu amaç doğrultusunda Orhan Bey Yaya ve Müsellem, ki Yaya ve Müsellem ilk düzenli ordudur Osmanlı'da. Divan-ı Hümayun'u kuran, Yaya ve Müsellem'i oluşturan, ilk vezir atamasını yapan ilk vezir Alaaddin Paşa'dır kardeşi. Vakıf teşkilatı kuran medrese ki İznik'teki ilk medrese İznik Medresesi'dir Osmanlı'da. Bunları hep kuran Orhan Gazi'dir. Bunun sebebi devlet yönetimini kolaylaştırmak, otoriteyi artırmaktır. Bu bilgiye göre devlet teşkilatmasına önem vermiştir. Askeri alan düzenlemeler yapmıştır. Veraset anlayışını değiştirmiştir. Olmaz. Veraset anlayışı ülke toprakları padişahın ve oğullarının malıdır anlayışıdır Osmanlı'da. Bunu 1. Murat, Fatih Sultan Mehmet ve 1. Ahmet değiştirecektir. 1. Murat ülke toprakları padişah ve oğullarınındır diyecek. Fatih Sultan Mehmet ülke toprakları padişahındır diyecek. Kardeş katlini getirecek. 1. Ahmet de Ekber ve Erşet'i ve kafes usulünü getirecek. O zaman 3 olmaz. Osmanlı Devleti kuruluş döneminde benimsediği iskan politikasıyla iskan ıssızı şenlendirme, Balkanları Türkleştirip İslamlaştırma, fethettiği bölgelere Anadolu'dan getirilen Türkmen aileleri yerleştirmiş, böylelikle fethettiği bölgenin Türkleşmesini sağlayarak hakimiyetini kalıcı hale getirmiştir. Osmanlı Devleti ile ilgili olarak hangisi söylenemez diyor buna göre. Sınırların genişlediği doğru. Balkanlar ve Rumeli'yi Türkleştirmek istendiği doğru. İskan Rumeli ve Balkanlar'da. Türkleştiriyorsan fetihleri kalıcı hale getirmek istiyorsun, doğru. Fethettiği yerlerde asimile politikası uyguluyor. Asimile, onları zorla değiştirme alakası yok. Osmanlı son derece hoşgörülüdür bu noktada. Kuruluş döneminden itibaren fetihlere başlandı ki zaten iskan fethedilen topraklarda olur ki iskan ilk defa Orhan'la Rumeli'de, 1. Murat'la Balkanlar'da başlamıştır gençler. D seçeneği yanlış, söylenemez. Bu gelişmeler hangi hükümdar dönemidir diyor. İznik'te Osmanlı Medresesi'nde İznik Orhaniyesi diye geçer arkadaşlar. Ya da Nilüfer Hatun Medresesi diye geçer. Sultanül Guzat. Orhan Yaya Müsellem'i kurdu diyor. Gümüş parayı bastırdı. Osman bakır para, Orhan gümüş para, Fatih altın paradır. Osman Bey doğru. 1. Murat döneminde Yeniçeri Ocağı ve Tımarlı Sipahi Ocağı kuruldu. 2. Murat döneminde Enderun Okulu, Enderun Mektebi kuruldu. Fatih döneminde Topkapı Sarayı'na taşındı. Yıldırım Bayezid döneminde de Anadolu Türk Siyasi Birliği sağlandı gençler.
Orhan Bey döneminde Balıkesir ve Çanakkale bölgelerine hakim bir denizci beylik olan Karasoğulları Beyliği Osmanlı'ya katıldı. Osmanlı'ya katılan ilk beylik Karasoğulları'dır. Böylelikle Anadolu Türk siyasi birliğini kurma yolunda ciddi bir adım atıldı. Aynı zamanda Rumeli'ye geçişe zemin hazırlandı ve Osmanlı'da donanmacılık başladı. Çünkü bu beylik donanmacıydı. Karasoğulların Osmanlı hakimiyetine girmesiyle Osmanlı ilk defa donanmaya sahip oldu. Doğru. Türk siyasi birliğini sağlama yolunda ilk adım atıldı Anadolu için. Doğru. Osmanlı Rumeli'ye geçiş kolaylaştı. Doğru. Üç öncülüğün üçü de doğrudur. Orhan Bey döneminde yaşanan hangi gelişme Osmanlı Devleti'nin tam bağımsız olmasında etkili olmuştur diyor. Osmanlı'yı tam bağımsız yapan şey 1308'de Türkiye Selçuklu'nun yıkılması, 1337'de İlhanlı'nın yıkılmasıdır çocuklar. Çünkü Osmanlı kurulduğunda Anadolu'da Türkiye Selçuklu var. Türkiye Selçuklu'nun vergi ödediği bir de İlhanlı var. O zaman A doğru, olmaz, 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 olmaz. Orhan Bey ve Bizans İmparatoru 3. Andronikos arasında gerçekleşen Maltepe Savaşı'nı Orhan Bey kazanmış ve İzmit ile İznik fethedilmiştir diyor. Buna göre Osmanlı İslam dünyasındaki saygınlığı artmıştır. Osmanlı Bizans'la savaşıyorsa ve galip geliyorsa saygınlığı artar. Bizans'ın Anadolu'daki egemenliği sarsılmıştır. İznik, İzmit Anadolu'daki topraklardır. Doğru. Osmanlı Devleti'ne karşı ilk Haçlı İttifakı oluşmuştur. Yanlış. Bizans'ta yapılan. Haçlı İttifakı 1. Murat döneminde olacaktır. Sırp Sındığı Savaşı'dır. Yalnız 3 ulaşılamaz. Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de sahip olduğu ilk toprak parçası Çimpe'dir. Çimpe Kalesi Orhan Bey döneminde alındı ki oğlu Süleyman. Süleyman Paşa aldı. Süleyman Paşa o yüzden Gelibolu Fatih, Rumeli Fatih olarak bilinir. Orhan Gazi Bizans'taki taht kavgalarından yararlanarak Kantakuzen'den, Kantakuzen kayınpederidir bu arada. Orhan Gazi'nin Çimpe'yi de almıştır çocuklar. 1. Murat döneminde meydana gelen 1. Kosova Savaşı. 1. Kosova Savaşı 1389 Haçlarla yapılan bir savaştır. Bu savaşta 1. Murat hayatını kaybetmiştir. Osmanlı ilk defa topu kullanmıştır. Ve burada bunu da unutmayın, Beylikler Konfederasyonu oluşmuştur. Yani Anadolu Beylikleri Osmanlı'ya destek vermiştir. Hangisi söylenebilir diyor. Hangileri? Anadolu Beylikleri ilk kez Osmanlı'ya yardım etti. Doğru. Beylikler Konfederasyonu oluştu. Osmanlı top kullandı burada ilk defa. Doğru. 1. Murat şehit oldu. Doğru. 1, 2, 3 doğru cevap. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi 1. Murat dönemine ait olduğu söylenemez diyor. Venediklerle ilk deniz savaşı olmaz. Venedik'le ilk deniz savaşı 1. Mehmet dönemi, Çelebi Mehmet dönemidir. Çalıbaşı Savaşı diye geçer.
Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni barış yollarıyla sağlamaya çalıştı. Doğru, hatırlayalım. Germiyanoğullarından Kütahya'yı çeyiz olarak, Hamitoğullarından Isparta'yı para karşılığı aldı. Taht kavgalarını azaltmak amacıyla veraset sisteminde ilk kez değişiklik yaptı. Doğru, ne dedi? Ülke toprakları hanedanın ortak malı iken ülke toprakları padişah ve oğullarının malıdır dedi. Doğru. Yeniçeri Ocağı'nı kurdu ve bu ocağı asker alanında pençik sistemini uyguladı. Yeniçeri Ocağı'nı asker alanında pençik ve devşirme sistemi uygulanmıştır çocuklar. Pençik 1. Murat döneminde, devşirme Çelebi Mehmet 1. Mehmet döneminde uygulamaya konulmuştur. Yeniçeri Ocağı'nın kurulmasında bunu da unutmuyorsunuz. Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa ile Molla Rüstem etkili olmuştur. Osmanlı Rumeli Beylerbeyliğini kurmuştur. Osmanlı kurduğu ilk eyalet, ilk Beylerbeyli Rumeli Beylerbeyli'dir. Yani A seçeneği yanlış olmuş oldu çocuklar, tamam mı? Lala Şahin Paşa. Geldik şuraya. 1. Murat döneminde ülke hanedan ortak malıdır anlayışı yerine ülke paşa ve oğulların malıdır anlayışı benimsenmiş. O zaman kavga azaltıldı, otorite güçlendirildi. Bu uygulamanın doğrudan doğurduğu aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmeye yönelik? Yani bu uygulamanın amacı hangisidir diyor. Otoriteyi güçlendirmektir, kavgayı azaltmaktır arkadaşlar, tamam mı? Direkt bilgiyi aklınıza yerleştirin. Mutlaka. Yani bu soru çözüm tekniğidir bunlar. Başka bir şey aramayın. Başka bir şeye baktığınızda o zaman yanlış yaparsınız soruları çocuklar. Görev süresini padişah ölene kadar başladı zaten. Alakası yok. Eyalet sistemiyle alakası yok. Fetihlerle alakası yok. Eyalet sayısıyla ilgisi yok yani bunlarla bunun. 1. Murat döneminde görülen gelişmelerden hangileri doğrudan doğruya devletin askeri ihtiyacını karşılamaya dönük? Defterdar, kazasker olmaz. Bunlar Divan-ı Hümayun üyesi, bakanlık bunlar. Alakası yok. Pençik sistemi niye asker? Yeniçerinin askeri ihtiyacını karşılayan sistemin adı neydi? Pençik, doğru. Tımarlı Sipahi Ocağı kurulursa ne olur? O zaman tımar sistemiyle Cebeli adı verilen asker yetiştirilir. Bu da doğru. O zaman doğrudan doğruya asker yetiştiren sistem tımar sistemi ve pençiktir. Yani 2-3 doğru cevaptır. 1. Murat döneminde gerçekleşen savaşların kronolojik sıralaması hangisine doğru verilmiştir diyor. 1364, 1389, 1363, Çirmen 1371. O zaman ne oldu? 3, 1, 4, 2, 3, 1, 4, 2. O zaman C seçeneği doğru oldu. Yukarıda verilen gelişmeler hangi padişah dönemidir diyor. Bir kere Niğbolu Savaşı arkadaşlar 1396 Bayezid dönemidir. Hatta bu savaştan sonra Bayezid tarafından, halife tarafından Bayezid'e sultanı, iklimi Rum unvanı verilmiştir. Ki halife tarafından ünvan alan ilk Osmanlı padişahıdır. İlk Türk hükümdar Gazneli Mahmut'tur. Sultan unvanını almıştır. Tamam mı? Anadolu Türk siyasi birliğini büyük ölçüde sağladı. Dulkadir ve Ramazanoğulları hariç tüm beylikleri egemenlik altına aldı. Bulgaristan'ı fethetti. Doğru.
Dördüncü olarak da bir şey daha ekleyelim. İstanbul'u kuşattı ki İstanbul'u ilk kuşatan Osmanlı Padişahı Yıldırım Bayezid'dir. Hatta kuşatma sırasında Anadolu Hisarı'nı, Güzelce Hisarı yaptırmıştır. Ankara Savaşı'nın sonuçları arasında hangileri gösterilebilir diyor. Ankara Savaşı 1402'de Timur'la Yıldırım Bayezid arasında oldu. Bu savaşta Osmanlı yenildi. Osmanlı'da Fetret devri başladı. Fetihler durdu. Fetret devri başladı. Yıldırım'ın dört oğlu arasında taht kavgası başladı. Rumeli'de ilerleyiş durdu. Doğru. Fetret devri başladı. 1402, 1402, 1411 yılları arasıdır. Anadolu'da ekonomik sosyal düzen bozuldu. Fetret devridir. Normal. 1, 2, 3 doğru cevap. Hangisinin Yıldırım Bayezid dönemine ait bir gelişme olduğu söylenemez. Gelibolu'daki Osmanlı'nın ilk tersanesi Orhan Gazi dönemi Karamürsel'dir. Gelibolu ilk büyük tersanedir. O da Yıldırım Bayezid'dir. Doğru. Anadolu Hisarı'nı yaptırdı. Doğru. Tımar'ın temelini oluşturdu. Yanlış. Tımar bizde Osman Gazi döneminden beri vardır ama Tımarlı Sıpah Ocağı'nı kuran 1. Murat'tır. Yani Yıldırım'dan önceki bir dönemdir bu. İstanbul'u kuşattı. İlk kez, 4 kez kuşatmıştır. Doğru. Ankara Savaşı'nı kaybetti. Doğru. C seçeneği yanlış çocuklar. Sultan İklimi Rum ünvanı Niğbolu Savaşı'ndan sonra alan padişahımız Yıldırım Bayezid'dir. Fatih'in ünvanını unutmayın. Fatih İstanbul'un fethinden sonra ne derler? Ebu'l Feth. Ebu'l Feth ünvanı 1. 2 Kaiser Rum. Kaiser Rum. 2 yani Roma İmparatoru. 3 Sultanül Berreyn Karaların Sultanı Hakanül Bahreyn ünvanını aldı. Bahreyn denizlerin sultanı. Tamam mıdır? <clears throat> Şöyle bir daha bakalım. Tamam. Yani ne dedik o zaman? D doğru. Fetret devriyle ilgili olarak hangisi söylenemez diyor. 11 yıl sürdü. Doğru. Ki Ankara Savaşı'ndan sonra Karesioğulları Beyliği hariç ki tabi burada Eretna Beyliği, Kadı Burhanettin, Karesioğulları kendiliğinden katıldığı için söylüyoruz onu özellikle. Diğer beylikler yeniden kuruldu. Tabi Eretna da kurulmadı, Kadı Burhanettin kurulmadı, Kadı Burhanettin de kurulmadı ama Karesioğullarını fix geçmeniz lazım. Yani bilgiyi böyle bilmeniz lazım. Balkanlarda toprak kayıpları yaşandı, yanlış. Osmanlı Anadolu'da toprak kaybı yaşadı ama Balkanlarda toprak kaybı yaşamadı Fetret'te. Bunun sebebi iskan ve istimalettir çocuklar. İstimalet neydi? Hoşgörü politikasıydı. Yani B seçeneği ulaşılamaz. Yıldırım Bayezid'in İstanbul'u kuşatma sırasında yararlanmak ve Bizans'a Karadeniz'den gelecek yardımları engellemek için yaptırdığı hisar hangisidir diyor. Anadolu Hisarı. Anadolu Hisarı. Neydi Anadolu Hisarı'nın adı? Güzelce Hisar'dı.
Babası Yıldırım Beyazıt'ın Ankara Savaşı'na yenilerek Timur'a esir düşmesi üzerine kardeşler arasında yaşanan 11 yıllık taht mücadelesini kazanan, devleti yeniden kuran kişi kimdir? Çelebi Mehmet'tir. Yani 1. Mehmet'tir ki mücadele 4 kardeş arasında olmuştur. 1, 2, 3, 4. Mustafa Çelebi Timur'a esir düşen kardeşler arasındaydı. B seçeneği doğru. O yüzden Osmanlı ikinci kurucusu Çelebi Mehmet'tir ve devşirme sistemi Çelebi Mehmet'le başlar bizde. Çelebi Mehmet Osmanlı tahtına çıkar çıkmaz ne yapmış? Saruhanoğulları Beyliğini Osmanlı'ya katmış. Karamanoğulları'nın Konya'yı almış. Karamanoğulları ne yapmıştı? Fetret devrinde bundan yararlanan Karamanoğulları Timur'u destekledi zaten Ankara Savaşı'nda. Yani Karamanoğulları Beyliği Osmanlı'ya katılmıştı da ama o beyliğin askerleri Timur'u destekledi. Yani saf değiştirdi yani. Ve bundan yararlanan Karamanoğulları da arkadaşlar Konya'yı almıştı Fetret devrinde. Bu bilgiden yola çıkarak Çelebi Mehmet'in amaçlarından hangisine ulaşmak istediği söylenebilir? Anadolu Türk siyasi birliğini yeniden sağlamak. Evet, beylikten geri alıyor toprağı. Otoriteyi güçlendirme yok burada. Kardeşlerini Anadolu'dan uzaklaştırmak yok burada. Yalnız bir doğru cevap. Yani bunlar güzel cümleler ama buradaki bilgilerden bunu göremiyorsunuz çocuklar. Verilen isyanlardan hangileri 1. Mehmet dönemidir? Çelebi Mehmet dönemidir diyor. Düzmece Mustafa isyanı Çelebi Mehmet dönemidir. Kardeşidir bu. Bursa'da isyan çıkarmıştır. Kalender Çelebi olayı arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman dönemidir. Şeyh Bedrettin olayı Çelebi Mehmet dönemidir. Düzmece Mustafa ile Şeyh Bedrettin isyanları Çelebi Mehmet döneminde çıkan isyanlardır. Ve Şeyh Bedrettin Osmanlı'daki ilk dinsel sosyal nitelikli isyan kabul edilir. O zaman B seçeneği olmadı. Osmanlı Devleti'nin ilk deniz savaşı Çalıbaşı Savaşı'ydı. Çelebi Mehmet dönemiydi arkadaşlar ve Venedik'le yapılmıştı. C seçeneği doğru. Osmanlı ilk tavizini, ekonomik tavizini yani kapitülasyonunu Ceneviz'e verdi. O yüzden Osmanlı kuruluş döneminde ticaret potansiyeli en çok olan devlet, Osmanlı ticaret yapan, en fazla ticaret yapan devlet Ceneviz olmuştur. Sonra Venedik olmuştur. Şeyh Bedrettin isyanıyla ilgili olarak hangisi söylenebilir diyor. Bizans İmparatorluğu'nun kışkırtması sonucu ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar Bizans'ın Şeyh Bedrettin isyanı bir kışkırtıcılığı yok. Osmanlı Devleti'nin ilk dini sosyal nitelikli isyandır doğru. Şeyh Bedrettin Serez'de idam edilmesiyle isyan son bulmuştur. Aslında Şeyh Bedrettin'in Serez'de idam edilmesi isyan son bulmadı. Serez'de idam edilince Şeyh Bedrettin bu sefer İzmir ve Manisa'daki müritleri Torlak Kemal, Börklüce Mustafa isyan çıkardı. Söylenebilir dediğine göre yalnız iki söylenebilir.
Yukarıda verilen gelişmelerden gelişmeler hangi padişah dönemidir diyor. Edirne Segedin Antlaşması 1444. Arkadaşlar bu antlaşma 2. Murat döneminde imzalandı. Ve Osmanlı'nın Haçlılarla imzaladığı ilk antlaşmadır. Bu antlaşmadan sonra Şehzade Mehmet II. Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet tahta çıkmıştır. Küçük yaşta bir çocuğun tahta çıkmasını fırsat bilen Haçlılar antlaşmayı bozup Osmanlı'ya saldırmıştır. Varna Savaşı böyle olmuştur. Menteş Hamit Aydın Germiyanoğulları yine 2. Murat dönemidir. Şehzade Mustafa isyan çıktı, doğru. 2. Kosova Savaşı 1448'dir. Yine 2. Murat dönemidir. Unutmayın, 2. Kosova Savaşı'yla Balkanlar kesin bir şekilde Türk yurdu olmuştur. Anadolu'yu kesin bir şekilde Türk yurdu yapan Miryokefalon'dur. Balkanları kesin bir şekilde Türk yurdu yapan 2. Kosova'dır. Hayır babası olarak bilinir. İlk defa topların, paraların üstüne kayı boyu damgası da 2. Murat dönemindedir. Türkçenin ön plana çıkarılması da 2. Murat dönemidir. İkinci Kosova Zaferi'nin sonuçları arasında hangileri gösterilebilirdi? Balkanlardaki Türk hakimiyeti kesinleşti. Osmanlı Devleti Avrupalı devletler karşısında savunmadan saldırıya geçti. İstanbul'un fethi kolaylaştı. Peki şöyle düşünün. Balkanlardaki hakimiyet güçlenirse ki 1448'dir. Biz de 1453'te İstanbul'u kolayca fethedebiliriz. Çünkü artık Balkanlardan tehdit gelmeyecektir Osmanlı'ya karşı. E seçeneği doğru. Varna Savaşı'nın hemen ardından ulufelerin az olmasını bahane eden Yeniçeriler ayaklanmıştır. Bu Buçuktepe isyanıdır çocuklar. 1446'da çıkmıştır bu isyan. Bu isyanı devrin veziri azamı Çandarlı Halil çıkarmıştır. Bakın Çandarlı Kara Halil ile Çandarlı Halil'i karıştırmayın. Çandarlı Kara Halil 1. Murat dönemidir. 1. Murat dönemi Osmanlı'nın ilk kazaskeri ve Osmanlı'nın ilk veziri azamıdır. 1. Murat dönemidir bu. Yeniçeri Ocağı'nın tımarlı Sipahi Ocağı'nın kurulmasında etkilidir. Pençeğin uygulanmasında etkilidir bu isim. Çandarlı Kara Halil. Buradaki Çandarlı Halil 2. Murat'ın sadrazamıdır. Yani ikisi birbiriyle akrabadır da aynı kişi değildir çocuklar. Ve bu Çandarlı Halil'in kışkırtıcılığıyla Yeniçeriler ayaklanıyor. Bu da Türk'ten ilk Yeniçeri isyanı olarak tarihe geçmiştir. 2. Murat döneminde ortaya çıkan bu isyan hangisidir? Buçuktepe isyanıdır. Şeyh Bedrettin isyanı 1. Mehmet, Çelebi Mehmet döneminde. Şehzade Türkiye Cumhuriyeti. Çınar vakası çocuklar Vakayı Vakvakiye'dir bu. 4. Mehmet dönemindedir. 30 tane saray görevlisi çınar ağacına asılmıştır. Kabakçı Mustafa isyanı, bu isyan 3. Selim'e karşıdır. 3. Selim tahttan indirilmiş, Nizam Cedid yenilikleri sona ermiştir Kabakçı Mustafa ile.
İkinci Murat kendi isteğiyle tahtını 12 yaşındaki oğlu 2. Mehmet'e bırakmış ve böylece Osmanlı Devleti'nde kendi isteğiyle tahttan feragat eden tek padişah unvanını almıştır. Şu feragat eden tek padişah, bunu bilmenize gerek yok. İkinci Murat'ın böyle bir karar almasında hangileri etkili olmuştur? İkinci Murat'ın oğlu ölmüştü çocuklar. Yani çok sıkıntıya girmişti. Bir de Edirne-Segedin Antlaşması ile artık 10 yıllıkta bir barış ortamı sağlanmıştı. Bunların hepsi etkili oldu. Ne diyor? Edirne-Segedin Antlaşması'nın sağlandığı 10 yıllık barış ortamı doğru. Balkanlarda Haçlı Ordusu önünde üst üste alınan yenilgiler. Biz burada belki müfredat olarak bilmeyebilirsiniz MEB müfredatında. Derbent İzladi Muharebesi vardı. Biz burada çok şehit verdik. 30 bine yakın Derbent İzladi Muharebesi'nde. Zaten 10 üzerine biz antlaşma istedik Balkanlardan. Dedik ki hadi anlaşalım ve Edirne Segedin böyle imzalandı. Bu da tabii ki üzdü onu. Alaaddin öldü. Oğlu Alaaddin. Bu da onu çok üzdü ve tahtı bıraktı. E seçeneği doğru. Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki ilerleyişini durdurmak isteyen Avrupalı devletler bir araya gelerek Osmanlı Devleti'ne karşı Haçlı İttifakı oluşturmuşlar ve Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan atmak için saldırılar düzenlemiştir. Hangisi diyor bu savaşlardan değildir? Hangi savaşlardan? Haçlı savaşlarından değildir. Sırp Sındığı Haçlı, 1. Kosova Haçlı, Niğbolu Haçlı, Varna Haçlı, Otlukbeli Savaşı 1473'tür. Osmanlı Devleti ile Akkoyun Devleti arasındadır. Yani Fatih ile Uzun Hasan arasındadır arkadaşlar. D seçeneği olmaz. Osmanlı tarihinde ilk kapitülasyon Orhan Gazi döneminde Cenevizlere verilmiştir.